Yazıyorum. Alıp kağıdı, kalemi elime ya da geçip klavyenin başına içimden geldiği gibi içimden geçenleri yazıyorum. Tüm samimiyetimle, yüreğimle yazıyorum. Bazen içim acıyarak, arada yüreğim yanarak, bazen de çağlayan gibi coşarak yazıyorum. Kağıt, kalem ve klavye en büyük dostum, en iyi sırdaşım oldular. Kimseciklere anlatamadıklarımı onlara anlatıyorum. Onlara yazıyorum. Onlarla yazışıyorum. Onların dostluğuna, onların sırdaşlığına güveniyorum. Yazarken küçük iken büyüdüğümü, büyük iken küçüldüğümü, severken hüznü tanıdığımı, terk edilirken yalnızlaştığımı, yetmedi yaşayarak yaşlandığımı hissediyorum ve yazarak geçmişi tekrar tekrar yaşıyorum. Yazıyorum. Gözümden düşenleri, gönlümden düşenleri, gönlümdekileri, gönül bağımı, gönlümdeki güllerimi, beni hayata bağlayan nedenlerimi, düşlerimi ve hayallerimi yazıyorum. İyi ki yazıyorum ve yazmaya devam ediyorum.